Herkese selamlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz canlar. Bugün size yine oldukça lezzetli, muhteşem bir börek olan ıspanaklı börek tarifim var. Ispanak sevmeyenler bile eminim bu böreği bayıla bayıla yiyecekler. Ee, şimdi tarife geçebiliriz. Şimdi ilk olarak e, yarım kilo ıspanağımı bu şekilde doğradım arkadaşlar. Kuru soğan ve biraz peynir kullanacağım. Tuz e, ve pul biber, istediğiniz baharatları da ekleyebilirsiniz. Kuru soğanı ekledikten sonra biraz da tuz ekledim. Şöyle elimle bir karıştıracağım. Elle şöyle biraz karıştırınca bakın küçülüyor. Ondan sonra e, peyniri ekleyeceğim. Peynir sevmiyorsanız eklemenize gerek yok. Ama peynir de güzel bir lezzet veriyor. Şimdi de kırmızı pul biber ekleyeceğim biraz. Tekrar şöyle elimle bir karıştıracağım. İç harcımız tamamdır. Sosumda bir çay bardağı sıvı yağ, yarım çay bardağı su ve bir tatlı kaşığı da pardon bir çay kaşığı da kabartma tozu var. Şöyle bir karıştırayım. İlk yufkayı serdim. Şöyle her yerini yufkanın yağlıyoruz. Yufkanın şu kenarlarını şöyle küçük D şeklinde katlıyorum. Bir de şu kenarlarını bu şekilde ıspanaklı harcımı bu şekilde diziyorum. Şöyle kıvırıyoruz rulo şeklinde. Sarıyoruz. altı adet yufka kullandım bu börekte. İlk yufkam hazır. İkinci yufkamı da aynı şekilde yapacağım. altı adet yufkamızı da aynı şekilde yaptık. Ee, şimdi şöyle ortadan bir keseceğim. Böreklerimi şu boyutta dilimliyorum. Yağlı kağıt serili tepsiye dizdikten sonra ıspanaklı böreklerimin üzerine ben sadece yağ sürüyorum arkadaşlar. Size de tavsiye ederim. Daha çıtır çıtır oluyor. Yumurta sarısı sürüldüğü vakit ilk başta hani fırından çıkardığınız zaman çıtır çıtır oluyor ama daha sonrasında yumuşuyor. Yağ sürdüğümüz zaman çıtırlığını uzun süre koruyor.
Üzerine de sadece haşhaş serptim. Siz dilerseniz çörek otu ya da susam da serpebilirsiniz. Şimdi fırınımı yüz doksan dereceye ayarladım. Böreğimiz fırına gidebilir artık. Mis gibi çıtır çıtır ıspanaklı böreklerimiz servise hazır. Lezzeti gerçekten on numara diyebilirim. Ee, videomu sonuna kadar izleyip beğeni ve yorum yaparsanız inanın çok mutlu olurum arkadaşlar. Bir dahaki tarifte görüşmek dileğiyle.